Kentsel dönüşüm kavramı içerisinde çok şeyi barındırıyor. Yani işte e, yani Diyarbakır'ın bir bu yani bu dönüşüm dönüşüme ihtiyacı var. Ama bunun adı işte kentsel dönüşüm mü olur, yoksa şehrinde dönüşüm mü olur, yoksa güçlendirme mi olur bilinmiyor. Ama teknik olarak bir dönüşüme ihtiyacı olduğu kesin. Ee, bunlar da daha çok işte e, işte Bağlar ilçesinde eski Bağlar diye tabir ettiğimiz yaklaşık e, on bir tane mahalleden oluşan işte Körhat, e, şey Şamil mahalleleri, e, beş Nisan mahallesi, işte buna benzer diye, yani es, eski Bağlar diye tabir ettiğimiz Bağcılar mahallesinin dışında kalan bağların e, teknik olarak bir dönüşüme ihtiyacı var. E, bunlar dışında işte e, bu işte Huzurevleri Mahallesi ciddi bir dönüşüme ihtiyacı var. E, sonra bu şey Diyarbakır'da işte Şehitlik Mahallesi'nin bir dönüşüme ihtiyacı var ama yani bunların hepsinin teknik olarak bir desteğe ihtiyacı var. E, bu destek işte kentsel dönüşüm mü olur yoksa daha farklı projeler mi olur? Onlar daha çok teknik ve sosyolojinin, yani sosyolojik olarak e, üzerinde bu işe karar vermesi gereken bir durum. Bir de tabii ayrıca işte finans durumu da ayrı bir durum. Yani bu e, bir anda işte e, bir mahalleye ve o da bir ilçeye buraya burası kentsel dönüşüme ihtiyacı var demek e, bilimden uzak bir tabir olur. Tabii depreme dayanıklılık şöyle, yani e, öncelikle statiğe önem, önem verilmesi lazım. Tamam, Diyarbakır'ın diğer kentlere göre zamanında kendince aldığı ilkesel ilkesel kanunlar var. Yani bir nebze olsun diğer şehirlere göre e, yapılan projeler daha iyi diyebiliriz bu konuda. E, ama halen daha Diyarbakır'da e, yapı denetime tabi olmayan bir birçok yapı var. Yani zamanında proje hizmeti almamış, mühendislik hizmeti almamış birçok yapı mevcut ve bu yapıların da e, kent geneline oranla yüzde altmışından fazlası. E, bunlara yönelik bir çalışma yapılması gerekiyor. Yani bu çalışma işte teknik olarak altyapıların oluşması gerekiyor. Yeni alanlar belki oluşturulması gerekiyor. Finans boyutunun oluşturulması gerekiyor. Çünkü devlet e, bir yapının güçlendirilmesine veyahut da dönüşümüne dair ciddi bir katkı sunmuyor. Ciddi bir fon ayrılmamış. Bizim bununla ilgili en çok ihtiyacımız olan şey de bu. Yani işin işte finans kısmı. Belediyeler bir yere kadar belki e, ellerine geleni yapabilirler ama e, hükümetin, devletin buna yönelik, yani yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüme dair, dönüşüm çalışmalarına dair bir fon ayırması gerekiyor. E, depremden etkilenen binalar için öyle bir şey yapmışlardı ama depremden etkilenmeyip halen daha E, oturulamayacak düzeyde olan birçok bina var. Bunlara yönelik bir şey yapılmadı. Yani bunlara yönelik de ciddi bir fon çıkarılması lazım. E, mülkiyet başına çıkarılabilir veyahut da işte konut başına çıkarılabilir, bina başına çıkarılabilir. Yani işin finans kısmının hükümet tarafından çıkarılıp e, teknik boyutuyla da ilgili olan bütün kurumların e, Yani işin içerisine el atarak bu durumdan çıkarılabilir ve bu olması gerekiyor da. Belki uzun soluklu bir işlem olacak. Hadiye işin içinden çıkarılamaz çünkü e, işte bahsettiğimiz mevcut yapı stoğu elli binin üzerinde. elli binin üzerindeki bir yapı için e, buna yani bu hadiye olmaz, belki beş yıl, on yıl, yirmi yılımızı alacak ama işin sonunda e, Diyarbakır depreme dayanıklıdır diyebileceğimiz bir yani bir bu kavram ortaya çıkar diyebiliriz. Yani deprem olacak kesin, işte her gün hemen hemen her gün e, bir yerlerde işte fay, e, bir takım faylar kırılma yaşıyor. Bu işte enerjinin çok dolduğunu gösteriyor. E, ve bölgemiz deprem, yani iki deprem fayının arasında duruyoruz. Ee, az mı etkilenir, çok mu etkilenir o ayrı bir konu. Yani nasıl bir afetle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Düşük bir şeyle karşılaşabiliriz ama işin altından kalkılamayacak derecede büyük bir afetle de karşılaşabiliriz. İki durum da bizim için sürpriz olmaz. Bunu söyleyelim en başta. Ee, işte uzmanlar uyarıyor deprem her an olabilir diye. Evet, deprem hemen bir gün sonra da olabilir, on yıl sonra da olabilir, on beş yıl sonra da olabilir. Ee, ama deprem bir gün olacak. Yani etrafımızda, çevremizde deprem bir gün olacak. Ve o deprem olduğu güne kadar hiç durmadan kenti depreme, e, depreme, evet depreme hazırlıklı bir hale getirmeliyiz. Afet sonrasını kastetmiyorum. Afet sonrası çalışmalar ayrı bir durum. Ee, ama önemli olan afete yol açtırmamak için çalışmalar yapılması gerekiyor. Ee, asla işte kaçak yapılara izin verilmemesi gerekiyor. Kaçak yapılardan vatandaşların ev almaması gerekiyor. İskanı olmayan, bu iş ruhsatı olmayan yapılar e, bizim için tehlike arz eden yapılar. E, bunlara yönelik çok duyarlı olması gerekiyor. E, toplumsal olarak, toplum olarak bu tarz şeylere de duyarlı hale geldiğimiz zaman da e, kimse de bu tarz şeyleri yapmaz. Yani kimse de kimse de hiç kaçak yapı yapmaz. E, bunların önüne geçilmiş olur. Eskiye yönelik bir çalışma yapmak gerekiyor, doğru, ama e, bu şey yeni yapılan yapıların da e, usulsüzlüğünün önüne geçmek gerekiyor. İşte kaçağın önüne geçmek gerekiyor ki eskinin üzerine daha farklı şeylere binmesin diye. E, söyleyeceklerim bunlar.